Bunları geldi yere sürmek işime gelmiyor.
So vi peşiyor ha o da boş bırak peşiyor pe hav dakava. Ha veda veda pe havla veda veda. Merhaba arkadaşlar, Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bu gece de biz burada konakladık. Bu ahırın içinde baya bir sıcaktı, güzeldi. Biz de şu kulübe gibi olan yerde yattık. Güzel bir gece geçirdik. Havalar buz gibi gerçekten. Gece bu gece burası eksi yedi, eksi sekiz derece çok rahat vardı yani. Yolumuza bugün de bu mevkiden devam edeceğiz. Korkak dövüşen kuşlar. Evet, hadi. Kuşlar niye kavga ediyor arkadaşlar? Mesela şu anda çiftleşme de artık bitmiş. Ufak tefek böyle tek tük çiftleşen, çiftleşme dönemi olan koyunlar var. Koçlar sadece çiftleşme mevsiminde dövüşmezler. O dönemde hızlanır kavgalar ama genelde sürüdeki hiyerarşiyi belirlemek için sürekli bir kavga devam eder. Koçlar zayıflayınca sanki küçülmüşler bile. Zaten şu var ya, şu koç bir, bir, bir şeye yaramıyor. Hele tipine bak Allah aşkına. Yünlü münlü pis bir şey. Bir de boyamışlar berbat bir şekilde. Tam berbat etmişler.
Göl komple buz tutmuş. Biraz daha büyük bir taş atalım. Birazcık daha büyük bu. Hay, gölün ta diğer ucuna kadar buz tutmuş. Çok kalın bir buz. Şöyle bir değnekle bir kırmaya çalışalım. Vay be. Demek ki geceler bayağı bir soğuk. Buralar güzel arkadaşlar. Yalnız tek kötü şey var. O da su yok. Su yok buralarda. Mesela şu gördüğünüz şu koca uçsuz bucaksız alanda birkaç tane gölet var. Onun dışında su yok. Hatta içme suyu hiç yok. Yusuf abi de gitti. Yaklaşık bir e, beş altı kilometre uzaklıkta bir köy var. Yusuf abi gitti o köye, şu anda bize su getirmek için gitti. Çünkü yarın da su yok. Büyük bir tane bidonumuz var. Onu su dolduracağız. Eşeklerin heyvesinde bu şekilde suyumuzu temin edeceğiz. Ee, bu Kars bölgesi böyle düz araziler. Mesela şöyle düz dedim, mesela yamaç yok, öyle şey yok. Böyle arazilerde de toprak suyu bırakmıyor mesela. Şimdi e, yerin katmanları çarpışıyor. Yamaçlar dik olduğu zaman katmanlar arasında biriken su e, bir yerde yamaçlarda e, katmanların arasında bir şekilde kendine bir çıkış yolu buluyor. Yalnız düz böyle dümdüz arazi oldu mu su çıkış noktası bulamıyor. Ve toprağı da zaten bu yüzden çok verimli. Bu yüzden bu kadar kıymetli topraklar. Tek eksik şey su. Sarsılmaz hanım gene öne gidiyor, arkaya geliyor. Dolanıyor ortada. Heh, bir koku aldı, bir şey aldı. Gidecek o tarafa.
Beşo da gitti. Hırço da o tarafta. Takılacaklar birbirlerinin peşine. O alanı bir komple tarayıp gelecekler. Bakın yazın köpekler böyle değildi. Çünkü niye? O araziler çok yoruyordu köpekleri. Yapıyorlardı. Gece bu hareketlerini sergiliyorlardı. Ama buralar düz alanlar olduğu için köpekler için de fazla yorucu değil. Kurt için de bayağı riskli araziler. Çünkü bu düzlükte köpekler üçgen sarıp kanat açıp kolayca yakalayabilirler. Dolansınlar bakalım. Biz de bu gece şu tarafa doğru gideceğiz. Orada gene kapalı bir yer var. Bu gece de gene kapalı bir yerde koyunu yatıralım. En azından ne oluyor? Mesela biz soğuktan korunabiliyoruz. Soğuktan yani kendimizi koruyup rahat bir şekilde en azından bir uyuyabiliyoruz. Normalde diğer şekilde işte kalk, işte tekrar her seferinde kalk. Gece birkaç tane koyun kalkıyor. Onları çevir, dikkat, dikkat et, bilmem ne. Sabaha kadar bir soğukta bir de koyunlarla cebelleşip duruyor insan. Hazır bu topraklara gelmişken bu toprakların, Kars topraklarının meşhur bir hikayesi vardır. Aslında bu Kars insanı zeki insanlardır, akıllı insanlardır. Ee, Cambaz Şaho'nun hikayesi vardır. Cambaz Şaho'nun hikayesini belki birçoğunuz duymuşsunuzdur. Gene de bu topraklara gelmişken bu toprağın hikayelerinden bir tane anlatalım dedik. Cambaz Şaho'yu bir gün mesela o zaman küçük bir şehir olan Kars'ın şey çağırır, banka müdürü çağırır, Ziraat Bankası'nın müdürü çağırır. Şaho'nun hesabında dünyanın parası var. Şaho hiç de bir iş yapmaz, merak eder. Neyse Şaho gelmişken bankaya çağırır. Şaho hayırdır diyor, sen bu paranın kaynağı nereden geliyor, sen ne iş yapıyorsun falan. Cambaz Şaho diyor ben iddia tutuyorum diyor. Ben iddiacıyım. Nasıl yani diyor iddiacıyım. E diyor sen iddialarında hiç kaybetmez misin? Hayır diyor, ben Cambaz Şaho'yum. Ben asla girdiğim hiçbir iddiayı kaybetmem.
Müdür Allah Allah diyor. Peki diyor şimdi var mısın müdürüm, seninle bir iddiaya girelim. Müdür diyor tamam diyor girelim ama ne için? Diyor seninle iddiaya girelim ki bir hafta sonra senin affedersiniz mahrem yerinde makatında bir tane kıl beyazlayacak. Müdür gülüyor ya diyor bu yaşıma kadar. Müdür de gençten birisi. Böyle bir şey olmadı bir hafta içinde. Olur mu böyle bir şey? Tamam diyor. Şimdi kontrol edelim. Seninle yirmi bin lirasına iddiaya girelim diyor. Eğer öyle olmuşsa alırsın yirmi bin lirayı. Zaten para senin hesabında. Bankanın hesabında. Müdür tamam diyor. Neyse bakıyorlar falan. Beyaz kıl yok. Bir hafta aradan geçiyor. Cambaz Şahu diyor yalnız bir tane şahit huzurunda e, şey yapacağız. Tamam diyor. Bir hafta sonra geliyorlar. E, Cambaz Şahu'yla bir tane adam birlikte geliyorlar. Müdür de o sabah her gün kontrol ediyor. O sabah da <laughs> yedinci günde kalkıyor. Diyor kontrol ediyor. Hakikaten de e, beyazlamış falan yok yani. Neyse gidiyorlar. Cambaz Şahu gülerek geliyor. E, giriyorlar işte müdür bey diyor. Bugün diyor iddiamızın son günü. Müdür de gülüyor. Tabii ki diyor iddiamızın son günü. Buyurun diyor bakalım diyor. Şahidimiz de burada diyor. Neyse gidiyorlar bakıyorlar. Hakikaten de şey yok. O diğer adam da onlarla birlikte geliyor. Bakıyorlar hakikaten de beyazlayan kıl yok. Neyse müdür seviniyor, gülüyor. Cambaz Şahu da gülüyor. Neyse bu adam yanındaki adam gittikten sonra müdür diyor ya neymiş diyor. Cambaz Şahu demek ki herkesle iddiada kazanamazsın. Benimle de kaybettin. Hayır diyor müdürüm ben gene kazandım diyor. Nasıl kazandın diyor. Diyor şu gördüğün giden adam var ya, ona <laughs> dedim ki ben e, Ziraat Bankası'nın müdürünün müdürünün sana makatını göstereceğim. O da dedi ki yapamazsın. Ben dedim ki sen gel seninle kırk bin lirasına iddiaya girelim. İddiaya girdik. Şu anda sen yirmi bin aldın. Ben gene yirmi bin kazandım. Yani ben gene kazanırım. Ben Cambaz Şahu. Şimdi buraların insanı da biraz zeki insanlardır. Akıllı insanlardır. Karslılar fena adamlar. Değil mi Beşu? Sarsılmaz hanım. Az önce gene bu tarafa doğru koştu. Gitmiş gene bir şeyler kovalamış. Nefes nefese kalmış gelmiş. Gel, gel. Çok mu yoruldun? Gel, gel, gel. Niye öksürüyorsun?
Çok kovalamış. Kayboldular, ben yetişemedim buradan. Hareketlerine bunu çok hayran kalıyor insan ya. Hep koku peşinde, hep dolanıyor. Hep arayışta. Hırçı da gelsin, Allah bilir hırçının diline kadar çıkmıştır. Heh, yine arayışta.
Hadi.
Fotoğrafı, fotoğrafı sepine nakşine.
Tenak mı zaten? Doğru görüntüyü karat ki zaten bu.
Tamam. Tamam. Ya ya.
Çok susamış. Git. Yusuf amca bu akşam bize bir, sen de aşıkları çok seviyorsun.
Evet.
Abdullah amca da Kürt aşıklarını çok seviyor. Abdullah amca ile var mısın? Böyle kısa da olsa bir atışmaya.
Varım ben.
Ama e, yani bildiğin, en sevdiğin aşığın kısa da olsa bize bir e, parçasını söyleyebilir misin?
Tabii söylerim. Ben e, bu Aşık Kul Nuri ile bu Ergani, Erol Ergani ile bir atışmaları var, üçlü atışmaları var.
Tamam abi.
Ben onları bir parça söyleyeceğim. Sonra Çobanoğlu'nun bir parçasını söyleyeceğim. Önce Çobanoğlu'nun bir parçasını söyleyeyim de.
Buyur abi. Kafana göre hangisini söyleyeceksin?
Kimin acı söz söyledi bellidir belli, bellidir belli. Başı tatlı gelir sonu incidir, incidir. Babaların sözü boşa değildir. Kuru softa olan dini incidir, dini incidir. Tabii bu bir kıtadır. Ee, ikinci, ikinci, ikinci kıtayı da söyleyebilir miyim?
Ağzına sağlık. Ne kadar güzel söylüyormuşsun Yusuf amca sen ya. Tabii abi kafana göre istersen sabaha kadar devam et.
Bu Ergani sere sere, bu Ergani sere sere, Bu ergani sere sere, İnsan Yavuzlar ya sen nere? Bunları geldi yere, sürmek işime gelmiyor. Bunlar ikisi bir çarmıha, germek işime gelmiyor. Bu da tabii atışmadı. Mesela biri o atışmayı derken diğeri de şey söylüyor.
Yani onu söyle. Abdullah amca sıra sende.
Vallahi
Tamam sen bilirsin amca.
ben
Abdullah bu Yusuf amca devam et.
Şimdi o arada ben bir Kürtçe şarkıyı söyleyebilir miyim Erdal Bey?
Tabii abi kafana göre.
Benim tabii
İstersen Michael Jackson'dan söyle. Bu akşam seninle, senden.
tabii benim eşimin ismi Ayşe'dir.
Evet.
Bu bir güzel bir şarkı var. Tabii o eski şarkılardan biri, içimden geldi, bir tane söylerim.
Evet. Tabii abi tabii.
Belki dayka meme beve grosere elbiçyare Digo hafsale meme ya meme bere خدایا ولات قربته ارو کی تل عشانه نامک شاندو دگو بیجا ممه بس صبرا نام دچا دستل ممه یا ممه راد و بر خود دا دیانا تل عشانه آتک شب دیانه یا دجا تل عشانه دجا هر بیجا پیرا دای کامرا بی سال هفت سال من دیه پیراده نلا بکی دای کاممی بو گرو سر چیایه تل عشانه دگو ممه از قربان سوات خیر پیرا آت سوی ببینه پیراده ممه عشانه واد که خوا بشرینه پیراده راد و صد از میجاد سویه آتک لدنه را بدر دیانا تل عشانه دو چفت قندله در دیانه الود کل دنه تل عشانه زنده موری مجان دا و سری خورت خلقیه دلو O beke doy komemi bebe gro sere çaye. Decaze heldem silaheya ye denge dekeve dineye Süve denge bu komne dekeve novo belove novo alemiye. Decaze heldem xançere soraniye Jorda dide nam lacımemiye çartlik da ve bine doşege. Wî çaxî nalînê dikeve li memeye qêrînê dikeve têlî eşanê bira teze bibe kole kolo mî berxêye delo o beke doy komemê bibe guro serê çiyaye. Evet, e, birayê delal eva kulama tabi eva kulama tabi memi gurbet yani ez bijim bira.
Ne kadar güzel söyledin Yusuf amca ya. Ben Yusuf amca dur şey yapalım, e, Türkçe'de devam edelim. Şimdi e, şarkıyı Kürtçe söyledin.
Evet.
Şimdi Kürtçe bilen arkadaşlarımızın hepsi e, yani anladılar şarkının ne olduğunu. Ya sen o kadar güzel söyledin ki Yusuf amca ya ben gözlerim doldu ya. Vallahi billahi ya bir tuhaf oldum ya.
Evet Erdal Bey, şimdi bir de onun açıklaması var söyleyeyim yani millet bunu anlasın.
Ha bu hikayesini bir daha anlat bize.
Ha.
Ben hikaye.
Şimdi bunun hikayesi şöyledir Erdal Bey. Bu e, tabi bu Mehmet şey gidiyor. Bu Ayşe'nin kocasıdır. Bu gurbete gidiyor.
Evet.
Maddi durumlar biraz iyi değil.
Evet.
Gurbete gidiyor tabi yedi yıl kalıyor.
Evet.
yedi yıl kalıyor. Bu yedi yıldan sonra eşi buna bir mektup gönderiyor. Yani mektup, name mektup demektir.
Evet.
Gönderiyor diyor yeterdir artık diyor çık gel yani evine gel.
Evet.
Yani biz seni özlemişiz.
Evet. Evet.
Tabi bu geliyor gece geliyor. Geldiği zaman da eşine diyor ki diyor hani orada belirttiğim gibi diyor ki git anneme söyle yedi yıldır annemi görmemişim.
Evet.
Ben annemi görmek isterim. O da diyor ki ya sabah olur hayrola.
Evet.
Sabah anneni görürsün.
Akşama geliyor, gece geliyor.
Gece geliyor. Geç zamanlarda geliyor.
Evet.
Tabi bu daha o gece yatıyor.
Evet.
Yatıyor. Annesi sabah namaza kalkıyor. Yani o yaşlı şeyin annesi, Mehmet'in annesi.
Evet, evet.
Bakıyor ki o gelinin odası tabii o Ayşe'nin gelinin odası ayrıdır. Bakıyor ki bir erkek çift ayakkabısı dışarıdadır.
Ayrı. Evet.
Kapıyı açıyor, bakıyor ki onu tabii buncuk varmış onun şeyinde.
Evet, evet.
Böyle sarmış yani kollarına sarmış.
Bileğini. Evet.
Demiş ki hani bu demiş ki ben Mehmet'in üstünde bu kolumu kimsenin boynuna sarmayacağım.
Evet.
Onun için diyor ben silahla hani vursam ses çıkacak. Alem duyacak ya.
Adımız kirlenecek.
Yani adımız kirlenecek. Bu hançer, Sorani dediğin hançer gibi bir şeydir.
Evet.
Yani eskiden böyle şeyler vurulmamış.
Evet, evet. Bir an tane.
Bu vuruyor tamam mı? Böyle tam vurduğu zaman ele vuruyor ki hançer de uzundur. Yani döşe atıyor.
Evet.
Attığı zaman o zaman Mehmet kalkıyor. Kalkıyor tabii nalini, nalin deme yani şey yap demektir.
Evet. İnliyor bir anda o acı feryat mı?
İnliyor evet inliyor. O anda Ayşe de kalkıyor tabii. O oğludur.
Anne de bir bakıyor ki oğlu.
İşte o hikaye onun için çıkartılmış evet.
Evet, vay be, çok acı bir hikaye gerçekten amca.
Şey, evet. Evet.
Çok etkilendim ben ya arkadaşlar. Vallahi öyle bir tuhaf oldum ki Yusuf amca senin sesin de acayip güzelmiş ya. Vallahi.
Valla işte orada da.
Arkadaşlar bizim bu çobanlıkta en zevk aldığım şey yazın var ya yayla oba çobanlığında resmen perişan olmuştuk biz. Yani bir bardak çay bile içemiyorduk, öyle değil mi amca?
Evet doğru.
Aslında çobanlık çok zevkli, eski kültürün yaşatıldığı bir ortamdır.
Tabii canım çok iyiydi yani.
E, kültürümüzün yaşatıldığı bir ortamdır. Artık teknoloji devri, televizyonlar, telefonlar, internet falan derken kimse artık böyle üç dört kişiyi bir arada asla bulamazsın, sohbet edemezsin. Ama biz mesela şu anda koyun yatmış, fazla da yorulmuyoruz, öyle değil mi amca?
Hayır yorum yorgun yok ya bizde.
He. Yorgunluk yok diye ne oluyor? İnsanlar bu sefer hikayeler anlatıyor, sohbetler ediyor.
Evet. Evet.
Benim çok hoşuma gidiyor bu yani.
Şimdi Erdal Bey bu var ya bunlar e, kusura bakmadan lafını kestim de.
Yok abi, rica ederim.
Şimdi bunlar gerçekten evet böyle bu zor şartlar tabii soğuktur şey bir şey demiyorum yani.
Evet.
Bu işler biz zevk için bu işi yapıyoruz. Yani bu işe alışkınız.
Evet. Aynen.
Bu hayvanlar da tabii dilsiz hayvanlardır. Bunları otarıyoruz.
Evet.
Birbirimizi de seviyoruz.
Aynen öyle. Eyvallah abi.
Aa, tabii bazen de tartışıyoruz.
Çok teşekkür. Her şey olur abi.
Evet.
Çünkü insan evinde kendi çocuğu eşiyle kavga ediyor.
Bazen tartışıyoruz. E, ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Çayımızı kendimiz yapıyoruz.
Çok şükür.
Mesela bugün bu mekana denk geldik. Tabii Allah razı olsunlar.
Evet.
Burada bugün bir gecemiz geçiriyoruz. Allah çok şükür inşallah da böyle devam edecek.
Evet. Yusuf amca başka da biliyor musun bu e, e, hem şarkılardan şeylerden?
İyi olacak yani. Valla bu şarkılardan en sevdiğim şarkı zaten budur.
Hem Memi Ayşe
Ee, valla bunu pek e, eskiden çok iyi biliyordum. Ben çoktandır söylememişim, biraz unut, biraz unutmuşum yani.
Çok güzelsin. Abi sen ben seni takip ettim. Ben yok ben bu şarkıyı iyi biliyorum.
Evet, evet,
Takip ettim böyle var ya sen harfi harfine çok güzel de bir de böyle öyle tam yürekten söyledin yani.
evet, evet. Valla bundan başka yani biliyordum, çok biliyordum ama hepsini unutmuşum yani.
Evet.
Çoğuları biliyorum, hep unut. Evet, Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Sen Abdullah amcanın pabucunu dama attın.
Allah, <laughs> yok, yok, yok rica ederim.
<laughs> Yeniden gözümüz sensin.
O da benim amcamdır, saygım var.
Evet, amcamızdır, saygımız var.
Tabii o da o da bize e, tabii canım o her şeyi biliyor.
O o da daha geniş bir şeye sahip.
Mesela çok parçaları biliyor ama ben bu parçayı biliyorum, unutmamışım.
Evet. Evet. Peki Yusuf amca, on on beş tanesini falan hepsini biliyorsun da sen bunu niye unutmuşsun?
Evet.
Bunu niye unutmamışsın?
Ya ben eşimi seviyorum. Onu o Ayşe diye geçiyor ya gerçekten ben de onun için hiç onu unutmadım.
Evet. Zaten belli böyle öyle yürekten okudun ki bellidir yani bunun e, kaynağı sevgidir.
Evet. Evet, onun için yani ben unutmadım. En azından benim eşimdir. Eşim de herkes eşini tabii sever. Hani bunu da unutmamak lazım.
Doğrudur, doğrudur.
Herkes kendi eşini sevmeli yani.
Aynen öyle. Bu da bu da burada kayıt altına girer.
Evet, evet. e- Evet, teşekkür ederim.
Torunlarım bile izler inşallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol amca.
Allah senden razı olsun.
Abdullah amca durumun nasıl Abdullah amca?
Be vara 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 ah be vara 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 خير هاتو مصطفى Ola Mustafa Murat Gozu İstanbul berfet yelim bari Arsıpike Mala da xarabه بدی قرابی خیر تا سر لچگاه لبانیا دوی پاییز به الا گفا گرو تمام داگریا دوی خلقی بوی عاشق تنبل مال حال دنیای دنیا لیکه مستوی توفان حسن هرتوشی بونه قاندار دست جمیلا کوا گوزه حچار ماله چادر.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim sana.
Şimdi nefes kesiyor, nefes.
Nefesine sağlık.
Şimdi bunları e, biraz nefes lazım. Ağır e, sözlerdir ya.
Aynen öyle. Az sigara iç amca, az sigara iç, çok güzel nefesin olur.
Ne?
Bence vallahi.
Vallahi sigarayı bıraksam çok güzel olur.
Az iç en azından.
Ha, adam bırakamıyorum.
Evet. Amca teşekkür ederiz sana. Arkadaşlar bugünkü videomuzu da ben böyle bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.